Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın kıymetli bürokratları. Öncelikle Sayın Bakanımızı tebrik ediyorum. Bugün göreve gelişinin yedi yılının dördüncü ayının dördüncü günü. altmış altıncı hükümetin Cumhurbaşkanı'ndan sonraki en kıdemli, Kültür Bakanlığı'nda da İstemeyen Talay'dan ve Ertuğrul Günay'dan o beş buçuk yıldı en kıdemli bakanımız. Muhakkak bu kadar sabit bir bakanlık varsa bütün bakanlıklar gitti çünkü o dönemden. Muhakkak bu, bu başarının göstergesidir diye düşünüyorum. Ben Kahramanmaraş'ı konuşacağım. Sayın bürokratlarımızın Antep'e gelip günübirlik Maraş'a geldikleri veya Adana'ya geldikleri. Nüfusu bir milyon yüz otuz dört binle Türkiye'nin yirminci büyük kenti. Yükseltisi iki yüz ila üç bin iki yüz arasında olan yer şekilleri yönden Türkiye'nin en farklı kenti. Son yıkılan beyliğin, Dulkadirli Beyliği'nin de başkenti. Bugün siz gastronomi kenti dediğiniz, öve öve bitiremediğiniz Gaziantep daha düne kadar Kahramanmaraş eyaletine bağlı bir sancaktı. Bu kadar bunu ve o bölgenin kadim kentleri Kahramanmaraş, Edessa ve Hatay'dı. Oranın toplam alınan kültürünün hepsi son elli altmış yılda Gaziantep'e gönderildi ve orası çok büyük bir e, kültür kenti olarak yapıldı. Bugün gerçekten ve cidden gönülden teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş'a çok iyi bir kültür ve turizm müdürü atandı. Çok iyi bir diyaloğu var. Yine teşekkür ediyorum. Kültür yolunu yoğun bir istekten sonra iki bin yirmi altıda Kahramanmaraş'a verdiniz. Zira dedik ki o bölge bin yılın depremini yaşadı. Oradaki gençlerin çocuklarının bir tıp doktoru olarak moral ve motivasyonunu ben yaşıyorum. Hala daha etkisindeler. E ne olurdu Malatya'yı, Kayseri'yi, Antep'i, Adana'yı, Urfa'yı dolanırken oradaki il niye ihmal ediliyor? Bakın Kahramanmaraş öyle bir yer ki hangi bölgede olduğunu belki bilmezsiniz. Akdeniz bölgesinde. Ama Güneydoğu Anadolu bölgesinde toprağı var, Doğu Anadolu bölgesinde toprağı var. yirmi kilometre sonra da İç Anadolu bölgesinde. Öyle bir bitki florası var, öyle yaylaları var, öyle su potansiyeli en yüksek il Türkiye'deki. E, yaylalarını, doğasını bir görmeniz lazım. Bugün e, biz bunları anlatamıyoruz. Onun dışında zeugma zeugma diyorsunuz. Gelin bizim Germenika'daki o mozaik potansiyeli görün. Çıkarılamıyor. Kültür Bakanlığımız bile oldu altı ay süreyle ama herhangi bir işlem yapılmadı. elli yıl önce benim çocukluğumda gittiğim kütüphane daha yeni yapıma başlanıyor. elli yıl önce ben giderdim. Tiyatrosu olmayan, müzesi olmayan, kütüphanesi olmayan bir, bir milyon yüz otuz dört bin nüfuslu bir şeyden bahsediyoruz ya. Türkiye'nin yirminci büyük kentinde ve size doğasını anlatıyorum. Size e, turizm potansiyelini anlatıyorum. Ve dediğim gibi yani E, Urfa'yı öyle bir müze yapmışsınız, Antep'e öyle bir müze yapmışsınız. Ya burada da var diyoruz. Bura Germenika ismi nereden geliyor? Roma İmparatorluğu'nun babasının ismi. Orada bir hakimiyet sağlanmış. Onun dışında Domuztepe Höyüğü var. Pazarcık'ta hemen. Sümerlerin en eski potansiyellerinden biri. Oraya bir artropark. Çok basit bir şey istediğimiz. Efendim diyoruz ki bizi de Kap rotasına sokun. Bizi de Mezopotamya potasına sokun. O bölgede saydığınız iller, Antep'i de, Urfa'sı da, efendim şeyi de, ondan önce oranın merkezi orasıydı. Maraş'tı. Ama e, nedense Maraş'a günübirlik Antep'ten gelip akşam nasıl gideriz'i söylüyoruz. Biz burada diyoruz ki o bölge hepiniz biliyorsunuz edebiyat kenti, daha yeni UNESCO. O bölgede yedi güzel adamın yanında o bölgede Aşık Mahsuni de var, Abdurrahim Karakoç da var. Kültür yolunu yaptınız, bari konulu olsun. Bu sene Aşık Mahsuni konulu bir kültür yolu olsun istiyoruz. Biz diyoruz ki ya bu Kültür Bakanlığı, hani Nazım Hikmet diyor ya en güzel günlerimiz henüz yaşanmamış olanlarımız. Ya bir artık yaşayalım Kültür Bakanlığı'yla. Lütfen kültür bürokratlarına da söylüyorum. Gelin sizi biz oralarda misafir edelim. Gerçekten büyüttüğünüz Gaziantep'te, büyüttüğünüz başka şehirden de çok daha güzel bir potansiyeli orada göreceksiniz. Bunu sadece söylemek istiyorum ve yapılanlar için hem kültür yolu hem kütüphane için hem Necip Fazıl Kültür Merkezi'nin yenilenmesine teşekkür ediyorum. İnşallah diğer şeylerimizi de desteklersiniz. Teşekkür ediyorum.